Haydi bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce Manisa'ya geldi. Manisa Öğretmen Evi'nde partililer ve basın mensuplarıyla bir araya gelen İnce, altılı muhalefete dair eleştirilerde bulundu.
Bunlar giderken emin olun birbirine hiç benzemeyen, sırf problem çıkmasın diye ayrıntıları konuşmayan
Eleştirilerinde altılı masaya neden dahil olmadıklarını açıkladı.
6 muhalefet partisi bir masa etrafında toplandı. Bir mutabakat metni imzaladılar. O 6 partiden birinin genel başkanı geçen gün bir açıklama yaptı. Dedi ki Ergenekon, Balyoz, Kumpas davalarını yeniden açacakmış. Yani Silivri zindanlarında insanlara eziyetleri, işkenceleri yarım bırakmışlar demek ki. Mantık bu. Yani benim vicdanım el vermez o Silivri mahkemelerinde direten bir grup başkan vekili, bir milletvekili olarak ben bunu kabul etmiyorum. Yarbay Ali Tatar onuruna yediremedi, intihar etti. Onu yeniden yargılayacağım diyenle masaya oturanlar o kana ortak olurlar. Biz buraya ortak olmayız. Olmayacağız da. Niye orada yoksun diyenlere kimlerle beraber oturmuşlar? Atatürk diyememişler, laiklik diyememişler, tarikatlara, cemaatlere eğitimi bırakmayacağız diyememişler. Biz öyle bir parti değiliz. Biz ilkeli bir partiyiz. Bizim belimiz plastikten değil, biz omurgalı bir partiyiz. Biz terörün her türlüsünü kınıyoruz. PKK, IŞİD, FETÖ kınıyoruz. Atatürk'te problemin varsa istemiyoruz diyor.
Muharrem İnce altılı muhalefetin kısa sürede dağılacağını da söyledi.
Bunlar giderken emin olun birbirine hiç benzemeyen, sırf problem çıkmasın diye ayrıntıları konuşmayan, o ayrıntıları hiç kap üstünü örten, Atatürk demeyeyim bu kızar, PKK demeyeyim o kızar, tarikat demeyeyim şu kızar. Yeter ki biz bir araya gelelim. Dostlar alışverişte görsün, biz güçlü gibi görünelim. Bunlar da 6 ayda dağılır.
İnce basın toplantısı sonrasında partisinin Manisa'daki il şubesine giderek açılışını yaptı.
Haydi bismillah, hayırlı uğurlu olsun.